Aslında komisyonun kurulması yanlış değil mi? Yani bu ülkede 2000'li yılların başından beri tavanda su mu dövüyoruz?
O da ayrı bir konu. Tabii.
Kadın dernekleri olarak İstanbul Sözleşmesi'nin yapılmasındaki ana amaç o sorunları gidermek değil miydi? 2006 yılında Başbakanlık Genelgesi bu sorunları tespit etmemiş miydi? İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılmasından bir hafta önce bir komisyon kurulması, o komisyona yine aynı sözleri söylemek üzere davet edilmesi yanlış değil miydi? Amerika'yı yeniden keşfe ihtiyaç var mıydı? Ben o komisyonun davetine icabet etmedim. Kendimde bunu kusur olarak görürdüm. Kendime ihanet olarak görürdüm. Çünkü ben son 10 yıldır en azından bu konuda söylenecek lafları söylemiş ama bunların yerine gelmediğine de tanıklık etmiş bir örgüt lideri olarak oraya gitmeyi zul buldum açıkçası kendimde. Çünkü bu ülkede hala TCK'da bir kadına karşı şiddetin tanımı yok. Tanımını koymadığınız, faili cezalandırmaktan kaçtığınız, bu konuyu farklı anlamlarla siyasete büründürdüğünüz bir süreçte daha çok kadınlar ölecek. Şimdi de bakın bu güzel saatleri gerçekten çok değer veriyorum ve çok önemsiyorum. Tekrar teşekkür ederim yayına davetiniz için. Ancak bugün evlilik ehliyetini tartışmak durumunda değiliz biz.
Katıldığınız için biz teşekkür ederiz.
Bugün evlilik ehliyetinin dışında
Canan Hanım, Canan Hanım, ben şunu merak ediyorum. Yani kadına karşı şiddeti ehliyet alarak, yani otomobil sürebilir ehliyeti gibi ehliyet alarak bir onay makamına getirmek, bir onay mercine sunmak veya bu şekilde dönüştürmek aslında şiddeti önemsemediğimizin göstergesi değil mi? Yani bu şiddeti biraz daha önemsiz hale getirmek değil mi?
çok
Yani bu otomobil kullanma ehliyeti değil ki.
Muharrem Bey, sizin zaten ben yayına girerken tanımladığınız konu çok önemliydi. Hem anayasaya aykırı hem iktidarın bu konudaki bakış açısının gerçekten yansıması. Neye göre kriterleri belirleyeceksiniz? Yani evlilik ehliyetinde kriter ne olacak? Boyu 1.80 olanlar şiddet uygular mı yapacaklar? Ya da şişmanlar daha güçlü olduğu için fiziksel şiddet, zayıflar psikolojik şiddet mi uygulayacak? Ehliyetin kriterleri ne? Bunları tartışmamızı istiyorlar. Ben o tuzağa düşmek istemiyorum. Hayır, ben evlilik ehliyetinin yanlış olduğunu, bunu söyleyenlerin sadece Fransa'ya ve İspanya'ya gezi düzenlemek adına kendilerine yeni bir yol güzergahı çizdiklerini söylüyorum. Gerçekten durum bu kadar vahim ve acı. Türkiye'de şu an içinde bulunduğumuz şu saat itibariyle 21 Mart'tan bu yana 225 kadın cinayeti işlendi. Yani İstanbul Sözleşmesi'nin kaldırıldığını söylendiği dakikadan itibaren 225 kadın katledildi. Bunun içine kadın cinayetlerinin her birini sokakta öldürülenlerin gerçek rakamlarını koyamıyoruz. Sadece ulaşabildiklerimiz üzerinden gidiyoruz. Psikolojik sıkıntının yarattığı intiharları koyamıyoruz. Bu rakamların içinde yok. İçinde bulunduğumuz koşullar bizim acil yardım hattı verilerine göre psikolojik şiddetin çok fazla sayıda üst sıraya yükseldiği, İkincisi fiziksel şiddetin arttığı ve kadın yoksulluğuyla beraber ciddi anlamda istismarın arttığı süreci ortaya koyuyor. Tüm bunları tartışmamız gerekirken hakikaten havanda su dövmek artık kadın örgütlerinin son ne diyelim o içeride kalan sabrını da tüketmiş oluyor.
Peki.
Önümüzdeki hafta 25 Kasım günü Türkiye'de 15. Kadına Karşı Şiddet Zirvesi düzenlenecek. 14'üne katılmış bir kadın olarak 15'ine gitmeyeceğimi, bu anlamda hükümetle bundan sonra şiddete dair herhangi bir çalışmanın içinde olmayacağımızı da buradan beyan etmek istiyorum. Çünkü olaya bakış açılarıyla bizim bakış açımızda dağlar